Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde son durum bu. Biliyorsunuz 42.700 bölgeleri direnç seviyemizde arkadaşlar. Kırıldıktan sonra güzel bir yükseliş geldi. Ve dün de süper trende dikkat çektim. Ve Ichimoku bulutuna dikkat çektim. Ve oradaki direnç kırılınca biraz daha yükseliş devam etti arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size. Açayım süper trendi. Bakın bizim sel çizgimiz vardı. Dün üzerinde 4 saat kapattık. Hani seviyeyi de verdim size. 44.060 seviyeleri. Üzerinde 4 saat kapatırsak yolumuza devam ederiz gibi. Ve nereye kadar gelmiş yükseliş? 44.730'lara kadar gelmiş. Sonra sert bir geri çekilme. Bir tek süper trendle değildi arkadaşlar. Ichimoku bulutunu da açmıştık. Yani ikisi bir aradaydı. İki direnç bir aradaydı dünkü videomuzda. Tam şu noktaları gösteriyordu. Ve şu an gördüğümüz gibi bulutun da üstünde tutunmaktayız. Şimdi desteklerimiz neresi? Yani geri çekilmelerde nereyi takip edeceğiz? Hemen zoom yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın gece bir yükseliş gelmiş. Saatlik grafiği açayım, örnek vereyim size. Ichimoku'yu kapatayım. Yani şu harekete bakın arkadaşlar. Abuk subuk şeyler yapıyorlar. Hani işleri güçleri long short patlatmak, başka bir şey değil. Şuna bakın arkadaşlar. Gidiyor hemen laps diye geri aşağı inmiş. Gördüğünüz gibi. Yani şu grafiğe bakınca ne görüyorsunuz? Saçma sapan bir dalga yapısı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ben saatlik grafikle ilgilenmiyorum. Yani minimum 4 saatlikten bakmam lazım ve günlük grafikten bakmam lazım. Zira günlükte bakınca biz yükselen tepe yaptık. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani biz geçenlerde 45.800'lere yükseldiğimizde satış geldi ve günlük kapanış tam 44.500 seviyelerinde gelmişti gördüğünüz gibi. Ve şu anda da üzerinde gün kapattık. Yani bu olumludur arkadaşlar, pozitiftir. Yani yükselişin devam etmesi beklenir. Tabi geri çekilmeler olabilir. Nereye kadar gelebilir? Hemen oraya değinelim. Bakın öncelikle bulutun üst çizgisi desteğimiz. Ama zaman ilerledikçe eğim veriyor gördüğünüz gibi. Mesela 3'ten itibaren, öğlen 3'ten itibaren 43.300'lerde bulunuyor kendisi. İğneler de atabilir altına vesaire. Ama Ichimoku'nun ortalamaları var. Mesela ortalamanın biri 43.100 seviyelerinde. Yani oraya kadar geri çekilmeler normal, olgunlukla karşılanabilir. Ama altında 4 saatlik kapanışlar bizi yeniden 42.700 bölgesine götürür. Ondan sonra orada kırılırsa daha da derine inebiliriz. Şimdi Bitcoin eskisi gibi değil arkadaşlar. Bir dikiş tutmuyor. Hani tam trend oturdu diyorsun, birden çakmaya başlıyorlar. Düşüşlerde de tam trend oturdu diyorsun, yeniden yukarı gitmeye başlıyor. Yani öyle enteresan şeyler yapıyor. Mesela burada alçalan tepeler yapıyor, örnek vereyim.
Yani teyitsiz bir şekilde daha yükselen tepe teyit edilmeden birden pump yapıyorlar arkadaşlar. Ne alım fırsatı veriyorlar ne bir şey yapıyorlar. Yani biraz deli cesaret olması lazım şu dönemlerde alsat yapmak için. Ama hani şu an ben pozitif duruyorum. Hani orta vade için demiyorum arkadaşlar. Kısa vade. Yani önümüzdeki birkaç günler için ben olumluyum. Hani geri çekilme gelse bile toparlayıp yeniden yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi düşseydi geçen düşerdi arkadaşlar. Mesela geçenlerde bir düşüş geldi ya hani şu bölgelerde. Hani toparlayıp yeniden yükseldik. Yani fırsatları varken oradan düşürürlerdi. Daha da dibe indirirlerdi. Ama böyle bir hareket yaptılar ve günü yükselen tepe şeklinde yapınca arkadaşlar acaba mı diyorum yükseliş devam edecek mi? Bu arada günlük bulutun da içinde kapattık. Güzel. Bulutun da ilk ortalamasına retest geldi. Hani gece bir düşüş geldi ya. Yeni mum açıldıktan sonra hemen düşüş geliyor. Hemen ilk ortalamayı retest yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an bulutun üst çizgisi nerede? 45.800'de. Yani orası bizim için önemli direnç arkadaşlar. Bakın zaten çizgilerimiz de belli. Hani bu mor eflatun çizgimiz de hemen hemen o seviyelerde. Daha önce de oradan satış geldi biliyorsunuz. Bakın tam satışın geldiği yer. Şöyle yapalım. 45.800 gördünüz mü? Tam bulutun üst çizgisiyle örtüşüyor. Hani iğne bazında oralar mümkündür. Kapanış bazında da gördüğünüz gibi arkadaşlar eflatun çizgimiz önemli. Geçmişte oralar çok önemli destekti bizim için. Şimdi önemli direnç haline geldi. Peki potansiyel hedefler nereler olabilir? Oraya gelelim. Hareketli ortalamaları açalım. Mesela arkadaşlar günlükte ısrarla MA50 üstünde tutunduk. Bakın şu kırmızı ortalama geri çekilmelerde sürekli orada kapanışlar geldi. En sonunda da yeşil mumu yakmasından yeniden yükseliş başladı. Yani sıradaki ortalama 46.500'leri gösteriyor normalde arkadaşlar. Normalde orayı gösteriyor. Ama daha önce de dirençlerimiz var. Mesela MA21 var. Orada 46.370 seviyesinde. Onun dışında bir bakalım arkadaşlar. 3 günlüğe gidelim. Orada gizli direncimiz var mı? 46.300'ü gösteriyor. 2 günlüğe gidelim. 2 günlükte de MA55 var. Bakın burası gizli direnç arkadaşlar. Gizli direnç burası. Birçoğu 2 günlük grafiği kullanmaz. Bakın mesela burada MA55 pembe ortalama kırılıyor. Yükseliyor ama dokunmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir zaman retest gelmiyor. Ve Ichimoku bulutun üst çizgisiyle buradaki ortalama aynı seviyede. 45.800. Yani orası kritik direncimiz olacak. Üzerinde sert atarsa arkadaşlar 46.500 bölgelerini görebiliriz bir ihtimal. Ama öncelikle şu MA55'i takip edeceğiz yükselişlerde. 45.500 daha sonra 45.800 bölgesini takip edeceğiz. Geri çekilmelerde de dediğim şekilde bulutun ortalamaları var. Ichimoku'nun ortalamaları var. Onları takip edeceğiz. Yani 43.100 seviyelerine kadar geri çekilmeleri ben olgunlukla karşılıyorum arkadaşlar. Yani bugün desteğimiz bu. Dirençlerimizi de az önce verdim.
Bakalım neler olacak. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Daha bir sürü indikatörler var. Mesela şöyle göstereyim. EMA Ribbon. 4 saat grafikte Ribbon'ın üstünden attık. Ondan sonra yükseliş devam etti ama sert attı arkadaşlar. Normalde bir ufak bir mum kapatsaydı güzel bir teyit alınırdı. Hemen oradan derdik ha yükselecek, örnek vereyim. Ama işte birden yükseltince böyle bazı insanlar bu indikatörü kullanarak alsat yapmakta zorlanabilir. Mesela günlük grafiğe gidelim. Günlükte de gördüğünüz gibi alt çizgiden desteğimizi aldık. Tekrar toparladık arkadaşlar. Haftalığı açıyoruz. Haftalıkta da üst çizgimiz nerede? 46.600 seviyelerinde. Yani oralar önemli dirençtir. EMA Ribbon'ın üst çizgisidir arkadaşlar. Hani teknik olarak hala düşüş trendindeyiz. Her şeye rağmen düşüş trendindeyiz. Yani buradan hemen boğa bekleyenler var mesela. Dediğim gibi ben daha teyidini görmedim arkadaşlar. Daha haftalık Bollinger orta bandımız var. Orayı kıracağız. Orayı kıracağız arkadaşlar. Şöyle 51.000 üstünde bir haftalık kapanış lazım bize. Hani bunu görürsek eyvallah. Ama bu olmadıkça gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ribbonları kırmışız. Retest hareketi gibi duruyor. Yani retest üst çizgisine kadar gelebilir. Üzerine iğne de atabilir. Önemli olan haftalık kapanışlar nasıl gelecek. Yani aslında şu an piyasa ne saatlik grafiğe göre gidiyor ne de 4 saatliğe göre gidiyor. Tamamen günlük grafiğe ve haftalık grafiğe göre ilerliyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Mesela 4 saatlikten bakınca gördünüz mü? Geçenlerde düşüş geldi mesela. Bütün ortalamaları kırdı. Çok kötü duruyordu. Ama aynı zamanda da günlük grafiğe bakınca da günlükte de MA50 kırılmıyordu. Israrla kırılmıyordu. Yani 4 saatlik yanıltabildi ama günlük yanıltmadı arkadaşlar. Bu MA21 vesaire kırmadan tekrar toparladı. Ve haftalığa bakıyoruz. Haftalıkta da yani durum bu şekilde arkadaşlar. Haftalık kapanışlar belirli seviyelerin üzerinde gelmesi lazım trendin devamı için. Ama şimdilik en etkili günlük grafik ve 2 günlük grafik gibi duruyor arkadaşlar. Bak 2 günlük de güzel çalışıyor. MA21 kırıldı, retest yapıldı. Sarı ortalama. Şimdi belki MA55'e gidecek. 45.500, 700 o bölgelere gidecek belki. Oradan da satış gelirse 2 günlük grafikte mükemmel çalışmış olur. Bu arada 2 günlükte dead cross var arkadaşlar. Bakın günlükte dead cross'umuz zaten geldi. Şu noktada biliyorsunuz. Şurada kırmızı beyazı kesti değil mi? Dead cross'tur bu. Günlükte çok etkili değil ama 2 günlükte biraz daha etkilidir arkadaşlar. Bakın o ortalamaların bulunduğu seviye 47.200 seviyelerinde. Misal bazen dead cross sonrası retest gelebiliyor ortalamalara. Ama burada da bir dead cross'umuz var arkadaşlar. Daha teyidi gelmedi. Şöyle diyeyim, bu 2 günlük grafik. Yarın 2 günlük kapanış var. Büyük bir ihtimal kırmızı beyazı kesecek. Bir iki gün daha bekleyince 2 günlük kapanış daha gelmesinde teyit ediliyor. Kırılım. Burada da negatif bir durum var yani. Mesela geçmişe inelim. Bu 2 günlük dead cross ne anlama geliyor bir bakalım.
Bakın mesela şurada geliyor Dead Cross. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra düşüş başlıyor. Dead Cross'a kadar yükselmiş. Bakın şu bölgede Dead Cross geldiğinde Bitcoin peak yapmış burada 8400'e. Oradan arkadaşlar ta nereye gitmiş? 5800'lere doğru geri çekilmiş. Burada Dead Cross geliyor. Dead Cross'tan sonra arkadaşlar bu seviye bir daha görünmüyor. Yani gördüğünüz gibi kademe kademe haftalar boyu, aylar boyu düşe düşe dibi buluyor arkadaşlar. Ondan sonra burada Golden Cross oluyor tekrar 2 günlükte. Nerede Bitcoin mesela? 7500, oradan 14.000'e gidiyor. Yani böyle sinyaller var arkadaşlar 2 günlük grafikte. Önemli olan 3 günlük dead cross. Ona da epey bir zaman var ama orası sıkıntı arkadaşlar. Şimdi gelelim 2015-14 yılındaki ayı piyasasına. Orada da bir dead cross yaşanmış gördüğünüz gibi. Ama dead cross geldiğinde Bitcoin çok sert düşmüş, dip yapmış. Bir daha da o seviyeleri görmemiş. Yani bu dead cross'un olduğu seviyeleri görmemiş. Orta vadeli negatif olmuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Hani kısa vade dalgalanma yapsa bile, yükselse bile bu arada da burada da mesela kırmızı ortalamayı kıramamış. Gördüğünüz gibi oraya bir retest gelmiş. Dead Cross'tan haftalar sonra bir retest. Ondan sonra sert düşüş yaşanmış. Neticede burada da olumsuzluk var. Hani Dead Cross olumlu bir şey değildir 2 günlükte. Hani bu sinyalde dikkatle takip etmekte fayda var. Yani şimdilik son ortalamaya kadar bile yükselişler gelebilir. 49.500 gelir demiyorum arkadaşlar, gelebilir diyorum. Hani teknik olarak mümkündür. Niye? Kırdığı ortalamaların hepsini retest etmiş olur bir bakıma. Ondan sonrasına ondan sonra bakacağız. Bakın son ortalamaya gelse bile haftaya arkadaşlar Bollinger orta bandının üzerinde kapatmış olmuyor. Yani biz mecbur 51.000 üstünde kapanış yapacağız. Haftalık. Ondan sonra bir şeyler bekleyebiliriz arkadaşlar. Atıyorum üzerinde hafta kapattı diyelim Bollinger orta bandının. Şöyle açayım. Şimdiden konuşalım bunları arkadaşlar. Diyelim o an geldi. Bir şey oldu. Haftayı kapattı. Diğer hafta altında kapatmayacak. Yani bir daha altında hafta kapatmayacak. Eğer bir daha altında hafta kapatırsa buna tuzak deriz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. 2018'de yapmıştı. Bakın şurada mesela üstünde hafta kapatıyor. Diğer hafta altında kapatıyor. Daha sert düşüyor. Burada da aynı şekilde üstünde hafta kapatıyor. Diğer haftayı altında kapatıyor. Yine düşüyor. Gördünüz mü? Ne zaman tam mum kapatıyor onu da burada yapıyor arkadaşlar. Tam mum yani komplesini üzerinde kapatıyor. Gördünüz mü? Böyle buradaki gibi yarısı altında yarısı üstünde kapanış değil. Hani burada tam mum kapatıyor. Ondan sonra güzel yükseliş başlıyor. Yani bunları takip edeceğiz. Eğer şartlar oluşursa o zaman orta uzun vadeli pozitif oluruz arkadaşlar. Ama bunlar olmadıkça temkinli gitmekte fayda var. Neticede piyasalar dalga dalga hareket eder. Düşüşler de dalga dalga olur. Yükselişler de dalga dalga olur.
Yani mesela 51 bin üzerinde kapatırsak şuradaki tepeyi de aşmış oluruz. Bir tane yükselen tepe yaparız haftalıkta. Hani bu da olumludur. Bu da olumludur. Ama bunlar olmadıkça hani herhangi bir ralli malli beklentim yok, ne yalan söyleyeyim. Şimdi altcoin'ler ne yapabilir bu süreçte? Yani dün gördük ki Bitcoin yükselirken altcoin'leri de yanında götürdü. Yani altcoin'ler güzel tepki veriyor Bitcoin arkadaşlar. Eğer Bitcoin desteği kırmaz tutunursa 45.800 bölgelerine doğru giderse o zaman altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Hele devamı gelirse yükselişlerin Bitcoin'de altcoin'lerde de güzel hareketler görebiliriz arkadaşlar. Şu an altcoin'lerde şu destek bu direnç demek olmaz. Şu an tamamen Bitcoin'e endeksli gidiyor altcoin'ler. Yani atıyorum sen bir coin aldın. Baktın 1 dolar altına gittiğinde sıkıntılı durabiliyor gibisinden. Ama sen o an Bitcoin'i de takip edeceksin. Hani Bitcoin iğne atıp yükseliyor bazen böyle. Short patlatıyor, long patlatıyor vesaire. Yani bunları da baz almak lazım. Yani Bitcoin negatif oldu mu altcoin'ler de negatife gider. Ama Bitcoin rutin bir geri çekilme yapıyorsa altcoin'lerin de geri çekilmesi normal arkadaşlar. Ezik kalıyorlar yani. Bitcoin'in geri çekilmesine dayanamıyorlar. Yani durumlar bu şekilde. Bugün aşırı uzatmayacağım arkadaşlar. Hani önemli noktalara değindiğimi düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.